Selamlar sevgili arkadaşlar. Bir tık sıcak vantilatör aç ses geliyorsa kusura bakmayın. Mirage haritasındayız. Kanalın ikinci CS2 Ranked videosu. A mı dedi o?
Bilmiyorum ki ve ne bir şey dedi.
I have two flash, let's go B.
Okey.
Flash for you, you go.
Su tabancasıyla anca zaten evde savaşırız.
Bu arada bombaların hepsini unuttum Mirage'de oynamayı.
Red.
Gir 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 gir. Flash atıldı, gir.
Kamyon.
Kar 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 kar.
Flash
Nice. Plant plant plant. Çok iyi. Short adam öldü.
Plant.
Güzel başladık ilke.
Şşş, sakin.
Ben CS yani Counter oyunlarında arkadaşlar artık eskisi gibi sinirli birisi değilim.
<laughs> Evet.
Okay, there again.
İnanıyorsanız.
Okey. Ya abi aklımla yenilirsem benim sıkıntı yok. Kötü oynamamış falan mevzu değil. Karşıma hile gelmesin. Saçma sapan ölmeyeyim. Havada adamlar ya bilmiyorum, maç atıyorum. Adam havada tek atıyor böyle. Bunu düzeltmeleri lazım. Ne bileyim, havada ya sıkılmasın ya da işte bayağı silah seksin abi.
Ama sensin.
Bomba benim. Safe alın. Abi oraya bir bak. Yapılan.
Oğlum nerede lan bu adam?
Burada abi Deagle çekip rushlamışlar ya bir yerden.
İspanlar. Konektör var.
A'ya gitmişler hepsi işte. Çin geliyor sanki. Abi silah verdirtme. Flash atayım mı?
Rank I
Öldük anasını satayım ya.
Anne. Oha ya. Peki. Üstüne rushlayacaktım, sağda da adam çıktı.
Oğlum bunlar niye böyle yaptılar?
Ben de anlamadım ne yaptıklar.
Mesela bence böyle durumda para almamalar lazım. Ben niye
dead. <laughs>
hepimiz öldük?
Have smoke upstairs or city, what you want.
Aslına bakarsan iyi bir taktik.
A side.
Ne diyorsunuz?
Abi hangisini istiyorsunuz diyor smoke'ta diyor.
Someone no smoke. CT or stairs, anything.
Pierce.
Okay, RCT.
Gir abi gir.
Our bomb's gone.
Solda var, solda var. Orada. Şura.
Smoke stairs.
Sorry.
City boş.
Sorry. City'ye dikkat, City'ye dikkat.
Bizimki midde geziyor. Ben City'ye bakıyorum.
Abi Yellow ne yapıyorsun ya?
Our bomb?
Hello.
Bayağı şey az. Hiç.
Bomba. Abi.
Bomba mal dedim ya şeye gitti diye. Bayağı vurdum da öldüremedim ya.
Ya niye buraya gidiyorsun ki kardeşim ya? Bombayı vurar para alırdık. Neyse sağlık olsun, güzel. Abi T'de alabildiğimiz kadar el almamız lazım.
Hero, you missed the track. We are in A. You have the bomb.
Nereye gidiyoruz? Vaz mal gibi de.
Yellow AK atacağım da neyse. <clears throat> Niye kimse konuşmuyor oğlum? CSGO'da susmayan takım. Vallahi la. Genç. Bu arada ekran yakalamadan çekiyorum da inşallah böyle bir sıkıntı yok. Yanıcı gelebilir. Şey var abi. City var. One City.
Two, two.
Vur bombayı biri.
Two city. One jump.
Smoke attım.
Ah, city, city.
One more City.
Connector 2.
Connector, connect.
Abi flash atıyor.
Connector 2. City var.
Connector two. Nice. Another one upstairs.
Stairs abi. Abi City geldi, çok iyi.
Nice.
Güzel güzel.
Oğlum spreye hala alışamadım ya. Sorry kardeş. Bombalarla aldık eli, güzel. Hala ekolardı. Şimdi çekecekler. Ben bombaları unutmuşum ya. Bilseydim. Bunları öğrenelim hemen ya. Bir de hemen videosunu çekelim. Çok bilmiş gibi değil mi? <clears throat>
Try push mid.
Push mid diyor abi. Okey. Hello.
No.
Sarıyla bir arkadaş mı acaba? Flash atayım mı? Çok iyi. Smoke kimden geldi, bize mi? Connector. Buraya mı geçmiş? Çok güzel.
Banana var.
Yakıyorum şeyi, short'u. Gir abi.
Banana var daha banana var daha.
Smoke atıyorum.
Eh, come on, come on, kill him. He's have. Nice. Nice.
Can var sanki. Deagle. Bombayı vur abi. City'ye flash attım.
Don't plant in cover. Come on.
Ne kamon oğlum ya. Abi connector.
Jungle var abi.
Good last jungle in the smoke.
Son adam ya. Abi oynama. Abi ben öldükten sonra sen shift'le oynarsın. Adam beni muhtemelen seni fark bilmeyecek.
Hepimiz low'uz.
Probably city.
Geliyor mu? Kaçtı ya.
Kaç abi kaç.
Ben öldüm ya.
Ölmeyiz inşallah ya. Ölmedin ölmedin.
Bir canım kaldı hocam.
Öyle durumda dönüp arkana dönüp bakarsan az hasar alırsın.
Bir canım kaldı. Arkamı döndüm zaten, bir canım kaldı.
Kaskı yenileyelim ya. Tazeleyelim. Şu satma işi gerçekten iyi olmuş. Yanlışlıkla silah falan alıyorduk. İyiyiz abi. Ama iyi, yani el kaybetme.
<laughs> Hadi B'ye girelim.
Bobby mi dedin? Peki.
Always say no. Russian.
Abi P90'lısın, sendeyiz.
No Russian.
Yukarıdan flash atıyorum.
Rush B.
Rush B mother.
I flashing.
Var aşağı.
Gidiyoruz mu?
Go, go, go.
Yok ya girme. Go mid, go mid.
Let's go B.
Abi ne yaptın?
Benim canım 65 kaldı lan.
Dikkat dikkat. Shift. Allah canımızı almasın. Flash gibi rushladık. Short var. Otur abi. Abi short var, öldüm ya. Ha oraya mı çıkmış? Ulan şansıma tüküreyim ya.
Jungle, jungle.
Jungle diyor abi, sağım var.
Window.
Sakin oyna. Öldü. Güzel. Jungle öldü. Abi bizimkilerle oyna. Ha short adam.
Short, short.
Helal. Nice. Çok iyiyiz lan. Süper takım ya.
Takım konuşuyor en azından. <laughs>
Kim konuşuyor? Yeşil mi konuşuyor devamlı? Ama mesela çok da hani puan katkısı sağlamamış ama belli bir yerden sonra açılabilir. Mesela bu adama siz hakaret ederseniz bu adamın ne morali kalır ne bir şey, sizi de vurabilir. O yüzden böyle durumlarda asla sinirli olmamanız gerekiyor. Kesinlikle sakin.
A mı?
Bak pingimiz de iyi bu arada abi. Ne yapıyorsun? A mı?
<laughs> Dağıldık hocam. Dağıldık. Ben bombayım.
Smoking stairs.
Gitme.
Ben bombayım, yemiyorum.
Gitme gitme dur. Bomba atacaklar.
Acı geldi.
Bekleyelim. Tetiği yaktım. Sağımda şey var. Smoke attım oraya. Şöyle havaya da bir flash attım.
Abi arkamda adam var ya.
Ben görmedim ki.
Abi.
Adam palasın içinde mi yatıyordu la hepsi?
Oha. Yok ya, o palasın yukarısında oturuyormuş. Hiçbir kimse fark etmedi.
Vay be. Sen girdin ki seni vuran olmadı, ben de arkandan geldim yanına.
Ya adam Purple kim lan? Abi ben şeye girdim direkt, ben direkt rushladım. Hani City falan vurayım diye de alamadım. Neyse. Sağlık olsun ya. Ne diyorsun? Lower'dan çıkayım mı?
Bak ben bir B'ye bakıp geleceğim. AWP var şeyde bana.
Shift'im.
Window.
Atacağın timing'e sıçayım ya. Gir B'ye ya.
He?
B'ye giriyorum. Gel gel. Ya da gel abi, mid oynayalım gel. Short girdi.
Door. Nice.
Yakıyor mu yakayım mı?
Yaktım. Short var.
Orta hala var, ses duydum.
A site.
Adam vuruldu mu?
A site, A site.
Ay arkadaş ya. Nasıl şansa vurulduk ya. Şey üçlük aslında alırdık abi eli. Niye öyle oldu? Keşke connector'ı smoke'layaydım. Niye short'u smoke'ladım bilmiyorum. Abi beni şurada boost'u diyecektim de bir an aklıma geç gelmedi.
Ben
Sağlık olsun.
baktık ya ben orada.
Bir el daha alsak mükemmel olur. Onu satayım.
Ya bu ölüm şey animasyonu bir acayip olmuş.
Değişik.
Uçuyorsun resmen.
Oğlum bizim Purple'ın 11 nasıl puan şey parası oldu? Abi şimdi işimizden geçildi elde. Ayşe.
Palas gidiyorum.
Ne araştırıyorum ya.
Palas gideceğim.
Aynı rampaya yanıcıyı kim atmadı lan orada? Biz A'ya girdik yani Palas'takine.
Bilmiyorum ki ne oldu ben orada. Bir sürü sis geldi, bir şey geldi.
O
Ortalık karıştı.
abi çok iyi yeri smokladık. Gerisi yok. Al işte ya. Abi altta bir sefer. Ha orada. Yak abi. Gitmedi.
AWP var ya.
Dur abi bizimki oynasın bitten. Bir sakin ol. Smoke atma oraya.
AWP var orada ya.
Abi gir. Abi in. Atla. Öldün mü?
Yok.
Ha, sen Palas'tasın sandım. Gir abi gir.
Palas'taydım ama.
Palas'tan inseydin keşke. Sight var.
Guys, why you don't?
Tır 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 tır.
Side.
O niye ölmedi la?
Bacağı vurdun ya.
Aradım da. Yok ya, sprey muprey gitmiyor bunda ya.
Yok abi sprey kalmamış oyunda.
Tık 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 atman lazım.
Tık tık. Net. Abi zaten horoz öyle oynuyor. Tık tık tık. Tek tek vuruyor.
Sonradan açıldı adam.
Ya abi mevzu orada zaten. Tık tık vuracaksın yani. Sağlık olsun da. Adam düşürmeye baksın bizimkiler. Ya bu da çok uyuz oynuyor ya.
Adam her el 4 el gibi. 4 kişi.
Abi farkındaysan hiç savaşa girmiyor ya. Nereye gidiyor şu an? Sevlemenin de bir manası yok ki şu an. 3'e 1 yani ele alabilir. Şansı da var. Niye olmaz?
Zaten yatarak oynuyor. 3'e tek mi oynuyor?
Ya en sevmediğim oyuncu tipi ya. Ya tamam taktiksel oynarsın da şu an ne yapıyor ben anlamıyorum ki ya. Ya şimdi B gösterdin öldün abi.
Bacağını gösteriyor hocam.
Ya biz eşek miyiz A'ya giriyoruz da ölüyoruz da bu he?
79 vurmuşum abi.
B vuramadım. Abi en iyisi Tek 9 gel. Mid oynuyorum Tek 9'la.
AWP'yi yiyeceğim ağzına.
Şeyden oynayacağım. Yok alt tünelden oynarım. Yanıcı geliyor muhtemelen ama.
B'ye bakacağım, eğer şeyse girerim bomba.
Abi B'ye falan yanıcı atıyorlar. Taktiksel. Arkanızdayım anasını satayım. Oğlum o adam beni körken nasıl vurdu ya?
Nerede öldün?
Adam da işte site'da. AWP var abi. Otur burada bekle aynen. Tamam burada bekle.
Gelirse öldüm.
Şimdi yeşilli çok ağır geliyor. Dikkat haberiniz olsun. Short'a bakmıyorsunuz. Abi dönme sakın. Tamam short'a bak. Short'a bak, short'a bak, short'a bak. Tamam kitchen'da. Kitchen'da, kitchen'da. Tamam. Orada. Sakin. Helal.
AWP aldım, size atarım hocam.
Bana mı? At lan.
Ya Allah belanı versin, ona gitti.
Aa.
<laughs> Hocam artık sağ.
Özellikle havaya fırlattım da ona gitti yine.
Abi keşke şu ortaya falan fırlatsan çok iyi olur ya. Adama niye fırlatıyorsun ki?
Şöyle yaptım, havaya fırlattım.
Abi havayla ne hasar? Silah fizikten bilmiyorsun, aşağı düşer.
Wait. I go from
Ha dayım konuştu ya. İt oynuyorum ben de. Sakin abi, gösterme. AWP bakıyordur. Yanıcı gelecek dayım ya. Ya rushlıyor mu? Yanıcı geldi.
A2 kişi. Gününüz yok şu an. El bombaya gitti.
Lan çıkamıyorum. Biti.
A2 kişi. 4B girsek daha iyiydi de.
Bir daha var. Biti.
city.
AWP.
İkisi de orada, ikisi de orada.
Kör attım.
Both city.
Plant, plant, plant.
Vur abi bombayı şuraya.
Bomba nerede?
Bomba arkada kalmış.
Plant, plant. Where's the bomb?
Take bomb.
Jungle'dayım. Jungle gelmiyor gibi.
Mermi değiştirdi orada.
Tamam abi saman oynuyor. Bilerek buraya ateş ediyorum. Şeyleri de alsın diye.
Hala aynı yerde. Giriyor. Geliyor.
Sit.
Bombayı nereye vurdun?
Kutunun arkasında. Sağ kutunun arkasında.
Tamam gösterme. Çok iyi.
Açtı.
Nice.
Very nice.
Güzel oynadık. Bro.
I am dead.
Okuttum bro. GG.
Güzeldi hocam, güzeldi.
Bomb is so deadly now.
Madem AK atacağım. Bana ataydın ya dayı.
Ben yoksa alayım bir şey.
Abi alsana hemen CRTL ile.
Ne istiyorsun?
AK AK hızlı hızlı. Abi.
Niye almıyor lan?
Heh.
Bastım ikidir, menü kapandı.
Yanıcı aldım bilerek.
Bağlandı.
Yanıcı falan almak istedim ya o yüzden. Şu satma mevzusu çok iyi olmuş ya. Yine bir alt tünelden giriyor. Abi dikkat et ha, burası ses yapıyor.
Ciao.
Bir kişi vardı.
Short.
I can boost you again.
Pusluyor. Burada adam var, ses var. Evet orada adam var, ses var.
Nice.
Kitchen var. One kitchen. AWP. Kitchen AWP. Tamam göstermeyin, aldınız eli ya. Keşke smoke atsaydım ya.
Ha?
Kitchen AWP. Zeki öldü. Aa, ne yapıyorsun dayı, salak mısın ya? Bu da oynadığın oyuna bir bakar mısın ya? Abi sakin. Zaman zaman. Zaman. Playtime. Tamam, birisi AWP.
AWP City.
Biri de yani sağın abi. AK'li. Tamam. Sakin, hiç göstermiyor. Yukarı ne olabilir? Gelecek yukarı. Yukarı yukarı. Stairs abi, yukarı yukarı yukarı. Vurdum. Helal. Diğer AWP önünde.
C.
Tamam.
G.
Çok iyi be. Ama mis 3-4 el tutacaksın ya. Mükemmel.
Hadi bakalım.
Abi öyle bir durumda zaten arkadaşın senin açını görüyor. Yani yerden gelme ihtimali az. Ya gelir mi gelir de duyarsın. Sen üste bakacaksın. Adam seni görüp vursaydı öldürürdü. Bizimkine sıktı Allah.
Ne gidiyoruz?
Sen istediğin yere git abi, ne yapacağım? Ay iyi.
I go into.
Tamam 2 A yaptık.
I smoke, don't throw anything.
Ne gelecek geldi?
Aa buradan gözükmüyor mu ya? Ne güzel gözüküyordu, orayı kapatmışlar.
Probably mid.
De geliyor olabilir. Aynen mid.
Yok.
Mid. Short. Nice, nice. Another one.
One small, one small.
Another one, short. Nice. Connect.
Connector.
Arkası dönük vurun.
Nice.
Ben eşat mı attım onun? Ne ara asist aldım lan? Çek P90'ları. Öyle durumlarda mesela abi zırhı 650'lik al bak.
Olmaz ya.
Yani silah çekmek istiyorsan. Ben çoğunlukla mesela M4 yerine şey alıyorum. 650'lik alıyorum.
Zırhımız sağlam olsun hocam. Kafamızı korusun.
Abi muhtemelen ego yapacaklar. Yapmazlarsa da Mekon'la dalacaklar. Bakalım.
Hiç gelmeleri saçma ya.
Ben Palas altıyım.
Bu Glock'la anca dar alanda oynarsın. Uzak alanda oynayamazsın ki.
Sanki Air Ramp ya. Air Ramp.
Palas'a biri bakıyorsa çok iyi ya.
Mid yok.
Lan Palas. Palas maybe. Palas geldi. Abi oyun bizde.
Kalabalık oran. Palas var. Ümedi anasını ya. Kaç kere vuracağım? M9 vuramıyor ya. Palas'ta adam var da.
Ne lan?
Hello?
İki arkalıyor sakin. İkisi de Palas'ta. Bizimki dibine kadar gitti.
No.
Çok iyi.
Adamlar o kadar kötü oynuyor ki arkalarında bekledi bizim adam. Bayağı bir bekledi. Vurmadı.
Lan ben de diyorum acaba şey mi oldu? Radar mı bozuldu? İki tane adam duruyor.
<laughs> Oturuyorlar mal gibi.
Rampaya basacaktım. Bu Palas diyor, info veriyorlar. He? Karşı tarafta. Bırak anasını satayım, P90'da devam. Headshot gidiyor direkt tarayınca.
Aynen.
M4'ten falan güçlü oğlum ya.
Ula 4 kere vurmuşum, 50 vurmuşum.
Arkadaşlar erkekliğe bok sürdürmeyin. Hani yok bok sür, yok bilmem ne erkek adam oynamaz falan demeyin. Oynayın anasını satayım. Boş verin ya. Zevk. Abicim yenilip zevk alıyorsanız siz bilirsiniz. Yeniyorsanız P90'le.
Birbirlerini vurmuşlar.
Evet. Abi A yok gibi ya. Full mid oynuyor.
SSC var. Bomba yedi benden de.
Nerede hala?
Bilmiyorum. Bende olabilir.
Kutu diyor.
Hepsi orada anasını ya. Ne Deagle yedim.
Left purple left. Vurdum helal.
Deagle yedim ya.
Çok iyi lan. Beraberliği en kötü yakaladık zaten. M4 almayacağım. Gerek yok. <laughs> Taramaya devam hacı. Hazır eğimimizi bozmayalım. M4 var yerde. M4 mi çekeyim? Sen alma abi, oyna. Alalım mı da? Gerek yoktu ya. Parayı boşuna harcadık. Acaba P90'i satabiliyor muydum?
E90'ı mı attın lan yere?
He.
Lan söylesene.
Ne oldu, sen P90 değil miydin? Sanki A rampta bir tane adam var gibi hissettim. Hissettim ama bak duymadım.
Don't think it's a maybe faking.
Evet aynen fake var abi. A'da bir adam var.
Birbirlerini vurdular. Mid'deler ya iki kişi de.
They kill each other.
Hayırlı biri var ya.
T-spawn bile oturuyor olabilir abi. Bomba burada.
Hayırlı biri var.
Bomba is here.
SG'li var. Ölmez adamsın ya.
Nice.
Thanks for game guys. Çok iyi beyler. Güzel bir galibiyet.
Hocam 112 aldım. Her yerde şeklimizi belli ediyoruz.
13'e 3. O rank puanı mı şimdi? Aynen herhalde rank.
Bilmiyorum ki. Herhalde puan ya o.
Ama yok ya, en son gözüküyor rank puanı diye biliyorum. Bu da gözükmesin. Ama daha şu an gözükmez ki abi. Bizim rankımız yok. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar.
Aynen.
Daha 3. galibiyetimizi yeni aldık 4 maçta. Video beğenmeyi ve kanala abone olmayı, bize desteklemeyi unutmayın. Aynı zamanda aşağıda like'den sorumuza katılabilir ve harcaklar almasınız. Katımıza üye olabilirsiniz. Bir sonraki bölümlerde videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.